Robotik cerrahi, cerrahın bilgisayar destekli robotik sistemler aracılığıyla ameliyatı yönettiği ileri bir cerrahi yöntemdir. Buradaki kritik nokta şu, robot kendi başına ameliyat yapmaz. Her hareketi cerrahın el hareketlerinin kusursuz bir yansımasıdır. En yaygın sistem, Da Vinci robotik cerrahi sistemi. Neden devrim deniyor? İnsan eli titreyebilir. Ancak robotik sistemler el titremesini tamamen filtreler. Milimetrik hatta mikron düzeyinde hassasiyet sağlar. yedi serbestlik derecesiyle bileğin yapamayacağı açılara girer. Bu, özellikle sinirler ve damarlar için hayati. Klasik laparoskopide görüntü iki boyutlu ve derinlik algısı sınırlıdır. Robotik cerrahide ise gerçek zamanlı üç boyutlu görüntü sağlanır. on on beş kat büyütme sayesinde doku, sinir ve damar ayrımı net yapılır. Cerrah adeta vücudun içine girmiş gibi görür. Minimal invaziv, maksimum konfor demektir. Açık ameliyattaki büyük kesi ve fazla kan kaybı yerine sadece yarım santimlik küçük kesiler açılır. Bu da daha az kanama, daha az ağrı, daha az enfeksiyon riski ve vücutta çok daha az iz kalması demektir. Daha kısa hastanede kalış süresiyle hasta çoğu zaman günler değil saatler içinde ayağa kalkar. Cerrah için de bir devrimdir. Cerrah ergonomik bir konsolda oturur, el ve ayak pedallarıyla robotu yönetir. Yorgunluk azalır, uzun süren ameliyatlarda hata riski düşer. Bu, cerrahın beyin el koordinasyonunu zirveye taşır. Ürolojide prostat kanseri ve böbrek cerrahisi, genel cerrahide kolon, mide ve fıtık ameliyatlarında yaygınca kullanılır. Jinekolojide rahim alma ve miyom ameliyatları, kalp ve göğüs cerrahisinde kapak onarımları ve akciğer ameliyatlarında tercih edilir. Kanser cerrahisinde tümörü daha temiz sınırlarla çıkarır, sağlam dokuyu korur ve lenf nodu temizliğinde yüksek hassasiyet sağlar. Gelecekte uzaktan cerrahi ile cerrah başka bir şehirde, hasta başka bir ülkede olabilir. Bu, askeri ve kırsal alanlar için devrimdir. Yapay zeka desteğiyle riskli alanlar işaretlenecek ve en güvenli kesi önerilecek. İnsan ve makine birleşerek süper cerrahi oluşturacak. Özetle robotik cerrahi, daha hassas, daha güvenli, daha az travmatik. Bu bir teknoloji değil, tıbbın evrimidir.